Ömer, Üstadımız Sikke-i Tasdiki Gaybi'de yine şöyle buyuruyor. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa
Üstadımız bir ebced hesabı tarif ediyor ve şeddeli lamlar ve mimi ikişer kez sayın diyor.
bundan,
Yani şeddeli lamları ve mimi ikişer kez saydıktan sonra çıkan tarihten, ki ebced hesabı bu şekilde yapıldığında 1910 tarihi çıkıyor.
evet, bir asır sonra
1910'dan bir asır sonra, yani 2010'da.
zulümatı dağıtacak zatlar ise Hz. Mehdi'nin şakirtleri olabilir.
İnşallah.
Bediüzzaman Hazretleri burada Tevbe Suresinin 32. ayetinin ebced hesabından bahsetmekte. İnşallah şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılarak yapılmasını söylemektedir. Ayetin Allah'ın nurunu üflemekte söndürmek isterler, Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor cümlesinde yer alan şeddeli lamlar ve mimi ikişer kez sayıldığında ayetin ebced değeri 1910 yapmaktadır. 1910'dan bir asır sonra yani 100 yıl sonrası ise 2010'dur.
İnşallah Üstadımız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat başlarında bulunarak talebeleriyle birlikte faaliyet yapacağı tarih olarak bildirdiği tarih görüldüğü gibi 2010.
Evet.
Bediüzzaman Hazretleri bu kadar açık tarih vermişken Mehdi Bediüzzaman'dı, o da geldi geçti demek samimi bir davranış değildir inşallah.
Tabii inşallah.